Evet arkadaşlar, merhabalar. Geçen hafta attığım hikaye ile ilgili, hikaye türü ile ilgili videolarla biz e, dönem bazlı anlatımda Cumhuriyet dönemi edebiyatı kapılarına dayandık arkadaşlar. Fakat tür bazlı e, bazı eksiklerimiz vardı. Bazılarına soru çıkma ihtimali de yüksek. Dolayısıyla onları bir bitirelim kısa kısa başlıklarımız. Tatilde ne kadar süreceğini bilmediğim için buraları bitirelim istedim. Bir kısmına e, hakim olduğunuzu düşünüyorum. Bazı eksiklerimiz varsa, eksiklerimiz varsa onları giderirsiniz, gideririz. Daha sonra eğer tatil uzarsa Cumhuriyet Edebiyatı'na da geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Türkçe'de yani edebiyatta anlatım yolları sözlü ve yazılı diye ilk başta arkadaşlar ikiye ayrılır. Önemsiz demeyin. Alt maddeleriyle birleştirdiğimizde önem kazanıyor. Şöyle baktığımızda arkadaşlar, sözlü anlatım türleri dediğimiz zaman on başlığımız var. on başlı arkadaşlar burada dört, iki, iki, bir, bir şeklinde gruplandırmış olduk. Ortak özellikleri olanları e, grup yapmış oldum. Dikkat ederseniz panel, forum, açık oturum, sempozyum. Sempozyumun diğer adı bilgi şöleni. Ortak özellikleri var arkadaşlar. Bizim de soru kaçırdığımız e, zamanlar genelde bu ortak maddelerin, ortak e, özelliğe sahip türlerin geçtiği sorular oluyor. O yüzden bu ayrım bence çok önemli bir ayrım. Zihnimizde bu şekilde kodlayabilirsek ben de anlatımı bunların üzerine kurgulayacağım. Genel özelliklerini değil, aralarındaki farkları anlatacağım arkadaşlar. Genel özelliklerini genel çoğu zaman arkadaşlarımız yani sizler biliyorsunuz. Deyip arkadaşlar konferans, söylev, tartışma, münazara ve mülakat konularını söyledikten sonra buraya geçiyorum. Önemli bir başlığımız. Arkadaşlar sözlü anlatım türleri az önce de dedik. Toplamda on farklı başlığımız var. dört artı iki artı iki artı bir artı bir şeklinde gruplandırıyoruz. iki artı altmışız. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Panel, forum, açık oturum ve sempozyum. Sempozyumun diğer adı bilgi şöleniydi. Unutmayalım, daha çok karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar genel itibariyle bakın ortak özellikleri. Başkan panelde var, forumda var, açık oturumda var, sempozyumda var. En az iki üç. Ha, bu altıya kadar gider mi? Gidebilir. Yani iki üç kişi dememiz yeterli. iki üç kişinin konuşmacı olduğu hmm, türler ve bunlar konuşmacı diye geçebilir. Uzman kişiler olarak geçebilir. Alanında bilgi sahibi diyebilir. Toplum tarafından tanınmış kişiler diyebilir. Bunlar hepsi aynı kapıya çıkar. Arkadaşlar hepsinde bakın sonuca varılmaksızın konunun farklı yönlerinin anlatılması var. Burada istisna olarak bir miktar, bakın bir miktar Sempozyumu ayrı tutmaya çalışıyoruz. Sempozyumda insanlar ikna etmeye çalışır. Fakat e, diğer e, türlerimizde ikna etme amacı yoktur. Bir başkan vardır, birkaç katılımcı vardır. Bunlar uzmandır, alanına hakim insanlardır. Bu şekilde arkadaşlar, bu türlerin ortak özelliği bu şekilde. Farklı özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar bakın, sohbet havasında derse panel ve forum sohbet havasındadır arkadaşlar. Aralarındaki fark şudur. Panel yapılır. Panel sohbet havasında yapılır. Bir sonuca varmaya çalışmadan bir konu üzerinde katılımcı, katılımcı uzman kişiler konunun farklı yönlerini anlatır. Dinleyiciye farklı e, bakış açıları kazandırmaya çalışır ve panel biter arkadaşlar. Hemen arkasından eğer seyirciler soru sormaya başlar, başkanın e, yönetiminde seyirciler soru sormaya başlarsa arkadaşlar bakın program panelden foruma dönüşmüş olur. Aradaki fark ne? Sadece seyircilerin soru soruyor olması. Nasıl e, karışabilir diye düşünüyorum panelle forum. O yüzden günümüzde internet veya genel ağ üzerinde forumlar var değil mi? Bir kısmımız <coughs> bazen pardon bazen katılıyor, bazen yorum yapıyoruz. Ne dedim? Yorum yapıyoruz dedim değil mi? Bakın. Forumlarda arkadaşlar yorum yapıyoruz. Yani seyirciler soru soruyor, yorum yapıyor veya e, karşılıklı etkileşimli bir e, atmosfer, bir hava oluşur. Böyle olduğu zaman arkadaşlar panel foruma dönüşür. Eğer seyircilerden soru alınmazsa panel sadece başkan bir kişinin başkanlığında birkaç konuşmacının, uzman kişinin sonuca varılmaksızın konuyu anlatması şeklinde biterse arkadaşlar panel olur. Arkadaşlar açık oturuma gelirsek benzer şeyler var. Sohbet havası yok kısmını siliyorum. Bir miktar var arkadaşlar. Tam böyle net değil. O yüzden yine aynı şekilde arkadaşlar açık oturumda yine bir başkanın başkanlığında iki üç konuşmacının, uzman kişinin olduğu, fakat bizi açık oturumda cevaba götürecek olan kelimelerimiz, sözcüklerimiz güncel konu hakkında e, sözcükleridir arkadaşlar. Panel ve forumdan farkı güncel konular üzerinde daha fazla yapılır açık oturum. Sempozyum yani bilgi şölenine gelirsek arkadaşlar yine aynı şekilde arkadaşlar az önceki başkan var, iki üç tane konuşmacı var, uzman kişidir. Fakat sempozyum bilgi şöleninde arkadaşlar bizi cevaba götürecek sözcüklerimiz akademik konularda. Hani nedir mesela? İşte Ahmet, Ahmet Haşim'in şiirlerinde sembolizm.
Veya işte Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerinde vatan sevgisi gibi akademik bir konuda katılımcıları, katılımcıların e, seyircileri ikna etmeye çalıştığı, anlattıkları konuda ikna etmeye çalıştığı e, anlatım türü, sözlü anlatım türü. Fakat özellikle dikkatimizi çekecek olan akademik konu. Doğal olarak arkadaşlar bakın katılımcılar da akademik insanlardır. Alanında uzman kişilerdir. Şu şekilde ayırdığımızda arkadaşlar ortak özellikler fazla. Birer sözcüğümüz ayrıcı maddemiz olarak zihnimize yazarsak, kodlarsak bu kadar yeterli. Arkadaşlar beşinci konferans. Konferans bir kişinin, bir konuşmacının daha doğrusu bilimsel bir konuda seyircilere, siyasi de olabilir, siyasi bir konuda bilgilendirmek amaçlı yaptığı uzun, çoğu zaman uzun konuşmalar arkadaşlar. Böyle dememiz yeterli. Yalnız söylev, nutuk biraz farklı. Arkadaşlar söylev, nutukta bakın benzer şekilde bir insanın karşısındaki geniş katılımlı bir topluluğa, topluluğu bir konu, bir e, amaç noktasında ikna etmeye çalışması, bir amaca yönlendirmesi. Konferansa söylevin, hani şöyle düşünebiliriz. İkisi de özellikle konferans kapalı bir salonda, söylev kapalı veya açık bir salonda yapılabilir. Ortak, e, ortak özellikleridir bunlar. Fakat konferansta bilimsel bir konunun farklı özelliklerinin aktarılması ve konunun bitirilmesi. Fakat söylevde konuşmacının topluluğu bir amaca yönlendirmek gayreti vardır. Bir e, topluluğu ikna etme amacı vardır. Konferansta ikna etmek değil arkadaşlar. Bilgi vermek amaçtır. Benzer özellikleri var. Özellikle söylevi arkadaşlar farklı bir madde olarak yine işleyeceğiz. Çünkü Milli Eğitim kitaplarında söylev farklı bir e, ünite olarak işlenmiş. Biz de işleyeceğiz. Konferansa o kadar fazla yer verilmemiş ki konferansta farklı bir maddeyle karıştıracağımız özellikleri yok arkadaşlar. Tartışmaya geçiyorum arkadaşlar. Bakın. Tartışma ve münazara. Benzer şekilde Milli Eğitim arkadaşlar münazarayı farklı bir ünitede işlemiş fakat tartışmaya hiç yer vermemiş. Çünkü yanılma ihtimalimiz olan böyle e, benzeri çok olan bir tür değil. Özellikleri bilinir. E, genel özellikleri olan bir tür. Şimdi tartışmada arkadaşlar Seyirci vardır ve karşı grup vardır. Bunları ikna etmeye çalışırsınız. Bakın bu iki türde de ortak olarak başkan vardır. İki karşıt grup vardır. Bakın bu ortak özellik. Ama tartışmada seyirci ve karşı grubu iknaya çalışırsınız. Münazarada ise hakem heyeti vardır. Siz ikna etmeye çalışmazsınız karşıdaki grubu arkadaşlar. Münazarada karşı grubun tezlerini çürütmeye çalışırsınız. Dolayısıyla aradaki fark zannedersem anlaşılmıştır. Münazarayı daha çok okullarda işte ikişer, üçer, üçer kişilik, üç, üç ve daha fazla gruptan oluşan iki grup şeklinde e, karşı karşıya gelen öğrenciler daha çok uyguluyor arkadaşlar. İşte çoğu zaman işte e, hakem heyeti öğretmenlerden seçiliyor. E, ortak bir konu işte farz edelim işte Muallim Naci'nin eski edebiyatı savunmasıyla Recaizade Mahmut Ekrem'in yeni edebiyatı savunması ve hangisi daha haklıydı kısmı gibi iki grubun birbirinin görüşlerini, tezlerini çürütmeye çalışması, hakem heyetinin konuşmacıların vücut e, diline, Türkçeyi kullanma hakimiyetine, üslubuna verdiği puanlarla da iki gruptan biri kazanır arkadaşlar. Fakat tartışmada hakem heyeti yoktur. Seyirci ve karşı grubu ikna etmeye çalışırsınız. Zannedersem anlaşıldı. Başkan iki e, türde de var. Sonraki arkadaşlar maddemiz sunum. Arkadaşlar sunum bir konu ile ilgili özellikle vurgulanması gereken notlarla hazırlanmış ama çoğu zaman teknolojik imkanların kullanılmasıyla hazırlanmış bir nevi özet ama öz. Şuraya da yazmışım. Özet ama öz bir sunum arkadaşlar. Teknolojik çoğu zaman işte e, bilgisayar veya işte tepegöz veya işte sinevizyon aracılığıyla bir konunun özetlenmesi. Elbette ki arkadaşlar önceden hazırlanmış olması. Bu önceden hazırlanmanın hem teknik, teknolojik imkanlar noktasında hem de konuya hakimiyet noktasında tam olması gerekir. Ve sunum yaparken arkadaşlar gelebilecek sorulara hazırlıklı olmak, bilgilerin birbiriyle çelişiyor olmamasını sağlamak önemli. Dört maddemiz var. Önceden hazırlanmış olmak hem teknolojik hem bilgi anlamında. Teknolojik imkanların kullanılması dedik, sinevizyon, bilgisayar ve benzeri. Sorulara cevap verebilecek kadar konuya hakim olmak.
Özet ama öz olması. İnsanların sıkılmaması arkadaşlar. Yani sunum çünkü kısa olur. Bu şekilde arkadaşlar. Mülakat, görüşmeye gelecek olursak arkadaşlar. Mülakatın karışacağı başlık var fakat sözlü anlatımda değil. İleride röportajı göreceğiz, sohbeti göreceğiz. Mülakat bazen onlarla karışabiliyor fakat farklı özellikleri var. Arkadaşlar şöyle, mülakat ünlü kişilerle bakın, mülakat. Ünlü kişilerle soru cevap yapıp bu cevapları aynen olduğu gibi yazıya geçirmek. Buna görüşme diyebilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız bunu iş görüşmesi ile karıştırabilir. Arkadaşlar mülakat edebiyatta iş görüşmesi anlamında değildir. Buradaki görüşme arkadaşlar edebi olarak ünlü bir kişinin bazı konularla ilgili görüşlerinin soru sorularak cevaplar şeklinde alınmasıdır. Arkadaşlar tabii ki bazı ayrıntı özellikleri var. Alınan cevaplar üzerinde yorum yapılmaz arkadaşlar. Yorum yok. Olduğu şekilde yazmanız önemlidir. Ee, ister gazete veya dergide yayınlayacaksanız olduğu şekilde aktarmanız gerekir. Bu önemli. Mülaki olmak diyeceğim ama mülaki olmak tanışmak anlamında arkadaşlar zaten. Tanışmak. Dolayısıyla mülakat da biriyle tanışmak, soru cevap görüşmek, ondan bazı konularla ilgili fikirlerini elde etmek ve daha sonra bunları olduğu şekliyle yazıya geçirmek diyebiliriz. Sözlü anlatım türleri bu kadar arkadaşlar. Geçiyorum. Arkadaşlar yazılı anlatım türleri. Tabii e, sözlü anlatım bu kadar dedik ama madde madde biraz daha işlemeye devam edeceğiz. Biz başlıklar bazında e, öncelikle bitirelim. Arkadaşlar yazılı anlatıma gelince, yazılı anlatım ilk önce kendi içerisinde sanatsal metinler ve öğretici metinler şeklinde iki gruba ayrılır. Sanatsal metinler ise daha sonra gördüğünüz gibi tekrar iki gruba ayrılıyor. Coşku ve heyecanı dile getiren tür yani şiir tek başına burada duruyor koskocaman. Konudan da hatırlarsanız şiir türünün bütün konular kadar neredeyse e, bir e, genişliği var. Dolayısıyla arkadaşlar tek başına bir madde olmayı zaten hak ediyor. Coşku ve heyecan zaten şiirde var arkadaşlar. Oradan tür olarak şiir diyoruz. Olay çevresinde gelişen türler. Arkadaşlar anlatmaya bağlı türler. Efsane, destan, masal, fable, mesnevi, halk hikayesi, manzum hikaye, hikaye ve roman türleri ise anlatmaya bağlı olup e, genel itibariyle belki son dönem e, hikaye ve roman haricinde anlatmaya bağlı derken burada dediği gibi arkadaşlar bir olayın anlatılması. Hani bildiğiniz şekliyle kişi, yer, zaman, Olay ekseninde olayın e, anlatılması bağlı türler. Arkadaşlar bir de göstermeye bağlı. Göstermeye derken hani izleyici burada gören kişi oluyor. İzleyiciye göstermek anlamında izle, iz, göstermeye bağlı türler. Arkadaşlar tiyatro dememiz yeterli. Göstermeye bağlı türdür tiyatro. Alt maddelerine gelecek olursak arkadaşlar, modern tiyatro üç gruba ayrılır. Trajedi, komedi ve dram. İkinci bir maddemiz olarak geleneksel Türk tiyatrosu var arkadaşlar. Günümüzde artık neredeyse yok gibi, e, yok olmak üzere olan fakat bir miktar devam eden ama göstermeye bağlı tür dediği zaman arkadaşlar tiyatro ve alt başlıkları kolay bir maddemiz. E, anlatmaya bağlı kısmında da olay oluyor olması e, dediğim gibi bizim için anahtar sözcüğümüz. Sanatsal edebi türler arkadaşlar iki başlık, olayın da iki şekilde iki gruba ayrılmasıyla toplamda toplamda arkadaşlar yedi e, olay çevresinde anlatmaya bağlı tür, tiyatroyu sayarsak sekiz, coşku ve heyecanı anlatan tür şiirle birlikte dokuz madde oluyor. Arkadaşlar öğretici türler ise bizim çoğu zaman karıştırma ihtimalimizin daha fazla olduğu türler. Arkadaşlar gazete çevresinde bakın. Daha doğrusu şöyle başlayalım. Kişisel hayat dediğimiz zaman arkadaşlar bakın kişisel hayat. Bir insanın anısı kişiseldir değil mi? Biyografi kişisel. Arkadaşlar şu biyografi, monografi, biyografi, monografi ve otobiyografi kısımları zaten tek bir madde gibi de düşünebilirsiniz. Bakın anı, biyografi, monografi, otobiyografi, günlük elbette ki kişisel, insanın kendisi için tuttuğu notlar, kendi yaşadıklarını yazdığı eserler. Gezi yazısı kişinin kişisel görüşlerini içerdiği için tabii ki kişisel olmuş, kişisel hayatı konu alan olmuş olur. Mektup tabii ki kişisel hayatı konu alan bir tür. Arkadaşlar kişisel hayata dikkat ettiğimizde bizi yanıltacak madde yok gibi. Hani hepsinin kişinin kendi kişisel hayatıyla ilgili olduğunu ve hayatını konu, e, konu olarak işlediğini bilmemiz yeterli. Gazete çevresinde gelişen türler. Arkadaşlar internetin olmadığını düşün, düşünerek, düşünerek tabi bu dönem bakın on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyıl, yani günümüzden yaklaşık belki yüz elli yıl öncesi, belki de Evet, yüz elli yüz altmış yıl öncesini düşünürsek arkadaşlar ilk bu anlamdaki metinler, türler tabii ki gazete çevresinde, gazeteyle birlikte gelişmiş. Bunlar neler arkadaşlar? Makale, bilimsel konuları çoğu zaman ya da edebi konuları işleyen, inandırma amacı olan tür. Deneme. Montaigne mutlaka aklınıza gelmiştir. Denemenin babası sayılır. E, denemede inandırma amacı yok arkadaşlar. Sohbet. Arkadaşlar sohbeti kişisel hayat içerisinde düşünmeyelim. Çünkü sohbet dediğimiz edebi türde yazarın okuyucuyla sohbet eder gibi yazı yazması anlamı vardır arkadaşlar. Sohbette iki kişinin sohbet etmesi yoktur. Özel veya kişisel hayatla ilgili bir sohbet değil, o anlamda değil. Yazarın okuyucuyla sohbet eder gibi eser yazmasıdır. O yüzden karıştırmayalım. Fıkra, Nasrettin Hoca fıkrası değil elbette ki. Gazete veya dergilerde yayınlanan çoğunlukla güncel konularla ilgili bir miktar komik öğeler barındıran yazı türü. Eleştiri, bilirsiniz ki ayrı bir madde olarak işleyeceğiz. Arkadaşlar buradaki maddelerin tamamını ayrı bir e, başlık olarak daha sonra ele alacağız. Röportaj arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada mülakat var. Mülakatla karışır mı diye mülakatı da buraya yazmıştım. Sonra vazgeçtim. Orayı karaladım. Arkadaşlar röportaj mülakat değildir. Dediğim gibi başlık olarak göreceğiz ama şimdiden böyle e, biraz üzerine vurgu yapmak için söylüyorum. Röportaj arkadaşlar gezip insanlarla görüşerek bir konu hakkında ayrıntılı e, bir şekilde bir yazı dizisi hazırlamak arkadaşlar röportaj. Ki dediğim gibi işleyeceğiz bir miktar. Zannedersem bu kısmı burası birazcık anlaşılmıştır. Bugünkü bu ilk videomuz arkadaşlar bu kadar. İkinci videomuzda görüşmek üzere.